Sonra yatak yorgan oradan buradan getirdik, bu şekil döşedik.
Senin koca
Ben bunu da oraya yapıştıracağım. Onu büyük bir yatak. Ben annemkine koyacağım. Herkeskini koyacağım. Babamkini ne?
Ne var ne ki? Kendi kullan mesela.
Şeyde geldim, Yozgat Boğazlıyan'dan geldim. Kayınbabam bizi kovdu. Kovdu, bir de üç çocuğumla birlikte köye geldim babamın evine. Ondan sonra buraya geldim, beton yerde yattık. Havalar soğuktu, beton yerde yattık. Ondan sonra konu komşu yardım ettiler, halı falan verdiler bize. Şey öğretmenler de Öner Başkan'ın sayesinde geldiler bize. İşte yardım falan ettiler bize. İşte çocuklarıma biraz eşya falan getirdi. Allah razı olsun.
Bu yukarıda mont yapsınlar abi. Önceki kiracılar da orada mont yapmıştılar. Aynen öyle de.
Güzeldir.
Evet.
Hava.
Evet.
Güzel mi güzel değil mi?
Güzeldir. Sen de hazırı vur.
<laughs> Odamı çok güzel.
Evet hadi. Oynayalım.
Şimdi ne? Utanıyorum okula gitmeye. Ben okula gitmeyeceğim. Dudağım iyileşene kadar arkadaşlarım utanıyorum. Arkadaşlarım benimle dalga geçecek.